Deva Partisi Kırşehir'de kepenk indirdi. Deva Partisi Kırşehir İl Başkanlığı yaptığı basın açıklamasında. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerimiz. Bildiğiniz üzere 3 yıl önce Deva Partisi Kırşehir kurucu İl Başkanı olarak demokrasiye inanmış bir ekiple birlikte görevlendirilmiştik. Bizler görev aldığımız ilk günden itibaren daima inandığımız ve milletimizin faydasına olarak gördüğümüz işleri yapmaya çalıştık, bu ilkeden hiçbir zamanda ayrılmadık. Öncelikle bu süreç içerisinde bizim görüşlerimizi ve politikalarımızı kamuoyuna özgürce aktardığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Kırşehirli hemşerilerimiz. Gelinen noktada toplumsal sorunları okuyamama ve milletimizin gerçek ihtiyaçlarına yönelik siyaset üretememesi sebebiyle Deva Partisi üst yönetimi ile ilke ve değerlerinden oldukça uzaklaşılması sebebiyle yol ayrımına gelmiş bulunmaktayız. İl başkanı olarak ben ve kıymetli ilçe başkanlarımızla birlikte bugün görevlerimizi istişare ederek bıraktık. Bugüne kadar bizlere destekte bulunan teşkilat üyelerimize ve saygıdeğer Kırşehirli vatandaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Memleketimiz Kırşehir ve ülkemizin her bir ferdi için hiç ara vermeden politika ve çözüm önerileri üretmeye hepimizi temsil eden platformlarda devam edeceğiz. Saygılarımızla.